Defne'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ağlayan pasta tarifimi paylaşacağım. dört yumurtaya bir bardak şekerimizi alıp çırpıyoruz. Güzelce çırpmaya devam ediyoruz. iki üç dakika çırptığımız yumurtamızı beyaz olduktan sonra çırpmayı bırakıyoruz. üç yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç yüz gram unumuzu ekliyoruz. Tel çırpıcımıza güzel bir şekilde çırpmaya başlıyoruz. Kıvamı böyle olduktan sonra çırpmayı bırakıyoruz. Büyük borcamımıza bir miktar bir iki yemek kaşığı sıvı yağ katıp tabanı ve kenarlarını güzelce yağlıyoruz. Yağladığımız borcamın üstüne yaptığımız karışımı döküyoruz. Yaptığımız karışımı fırına atmadan önce birkaç kere sallayıp vurursak eşit şekilde dağılır. Fırınımızı fansız ayarda yüz yetmiş derecede otuz beş kırk dakika kekimizi pişirmeye alıyoruz. Krem şantimizin yapımına geçiyoruz. iki paket toz krem şanti, iki bardak soğuk süt, güzelce çırpıyoruz. üç dört dakika. Kıvam alan krem şantimizi buzdolabımıza katalım. Çikolata sosu yapımına geçelim. Bir paket çikolata sosuna iki buçuk su bardağı süt katıp karıştıralım. Sosumuz kıvam aldıktan sonra soğuması için kenara katalım. Kekimizi ıslatmak için iki yemek kaşığı şekere bir bardak sütümüzü ekliyoruz ve güzel şekilde karıştırıyoruz. Kekimiz soğuduktan sonra yaptığımız sütlü karışımı üstüne ekliyoruz.
Süt güzel bir şekilde emildikten sonra üstüne krem şantimizi ekleyip düzgün şekilde üstünü düzeltiyoruz. Çikolata sosumuzun soğuduğuna emin olduktan sonra krem şantimizin üstüne yavaş yavaş döküyoruz. Her yerine eşit bir şekilde dökersek görünüm olarak çok güzel olur. Üstünü güzelce spatula yardımıyla düzeltiyoruz ve buzdolabında bekletiyoruz. Buzdolabında iki saat bekletmek yeterli olur. Ama ertesi güne bekletirseniz daha lezzetli bir tatlı elde ederiz. Eşit şekilde kestiğimiz kekin üstüne ben Hindistan cevizi ile süsledim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ağlayan pasta tarifim bu kadardı. Başka tariflerde görüşmek üzere.